Hemen dersime başlıyorum. <clears throat> Teşekkür ederim. Kaydımızı başlattık. Şimdi bu da bu sefer metin, fen metni, fen sınavından aldığım bir metin. Yökdil sağlık yaptık, sosyal yaptık. Fenin neyi eksik? Onu da bir yapalım. O da tam olsun. Şimdi bakalım ne söylüyor. Yeni çalışmalar. Kalemimin birazcık kalınlığını incelteyim. Yeni çalışmalar gösterdi şunu. That diye girdi. Buradaki that'i biliyorum ki noun clause. Neden? Kendisinden önce bir verb geldiği için noun clause that'i olduğunu biliyorum. That'in bir çevirisi olmadığını da biliyorum. Çünkü noun clause'larda ben nereye giderim? Çeviriye giderim. Ama that'in benim için bir çevirisi yok. Ama sen illaki hani karıştırırım, şaşırırım diyorsan şöyle bir şey yapabilirsin. Yeni çalışmalar gösterdi ki ya da gösterdi şunu. Neyi gösterdi bakalım. We are. Bak are'ını tut. Are burada dursun. Bir de influenced. Bak aslında burada bir pasif yapı kullanılmış. Be verb 3 yapısı. Bakıyorum be verb 3'ü de burada. Araya ne girmiş? Araya bir zarf girmiş. Zarf girebilir mi? Girebilir. Ne söylemiş? Kolaylıkla duygusal olarak etkilenebiliriz. Biz etkilenebiliriz. Kolaylıkla duygusal olarak etkilenebiliriz. By tarafından, ne tarafından? İnsansı robotlar tarafından. İnsansı robotlar tarafından etkileniriz. Güzel, devam edelim. Yeni çalışmalar insansı robotlar tarafından kolaylıkla duygusal olarak etkilenebileceğimizi gösterdi. Böyle çeviriyoruz, tamam. Sonra geçtim, devam ediyorum. Ne söylüyor? Bilim insanları from bize dendan çevirisi verirdi, hatırla. Bir öncü üniversiteden ya da öncülük eden, önde olan üniversiteden bilim insanları made, yapıldı, yaptı. Ne yaptı? 43 denek. Subject'in bizim için bir sürü anlamı var. Bunlardan bir tanesi özne. Bunlardan bir tanesi konu. Bunlardan bir tanesi denek. Bir de ders. Başka fiil olarak ne anlamı var biliyor musunuz?
Fiil olarak ne anlamı var biliyor musunuz? Yok, öznelleştirmek değil de ne anlamı var? Yok, özneyle hiç bilgisi yok. Özneyle hiç bilgisi yok. Maruz bırakmak anlamı. Aynen öyle. Maruz bırakmak. Çok farklı maruz bırakmak anlamı var. Bunlar hep karşımıza çıkabiliyor. Şimdi olayım benim böyle bir deney yapılmasıyla ilgiliyse olayım nedir? Buradaki artık bir denektir. 43 denek ne yapılmış? Oynamış bir bilgi yarışmasında. Quiz dedi aslında bildiğin quiz bilgi yarışması anlamı da var. Bir bilgi yarışması oyununda oynamış. Neyle? With ile bir insansı robotla beraber ne oynamış? Bilgi yarışması oyununu oynamış. <coughs> Sonra devam ediyorum. Bak, şimdi senin yapında yine bir ne var? Yine bir pasif bir yapı var. Be verb 3 yapısı. Şimdi onlar söylendi değil de artık burada çevirmen gereken onlara söylendi. That deyip açıyorum. Ne söylendi? Buradaki that yine ne dedi? Noun clause dedi. Kendisinden önce bir ne gelmiş? Bir fiil geldiği için bir noun clause dedi. Şimdi onlara söylendi. Ne söylendi? Aim, amaç ya da purpose ya da target. Bak, geçen sağlık yapmıştım. Sağlık metninde de ben yine bu kelimeleri görmüştüm. Dersin başında aslında söyleyecektim. Bak unuttum. YÖKDİL'e hazırlanırken alan ayrımı yapan en büyük günahı işleyendir. Hiçbir şekilde alan ayrımı yapmadan metin çalışacağız. Hiçbir şekilde o şeyi yapmayacağız. Alan ayrımını yapmayacağız. Sadece metinin konusal farklılıkları oluyor. Ona dikkat edin. Object ya da objective. Bunlar da yine amaç, hedef anlamında. Amaç, hedef. Amaç was neymiş? To test. Test etmekti bir yeni robotik yazılımı. Yeni robotik yazılımı test etmekti amaç. Onlara söylenen buymuş. Onlara söylenen amacın yeni bir robotik yazılımın test edilmek olduğu söylenmiş. So, thus, Therefore, hence. Ne anlama geliyordu bunlar bizim için? Bu yüzden böylece. Bu yüzden böylece. Bakalım, böylece onlar did not know. Bilmiyorlardı. They were being observed. Bak ne yapmış? Were being observed. Pasifin yorlu bir pasif çevirisi var. Yorlu pasif. Nereden anladım? Verb 3 ile kapatmış. Bir de ing'sini vermiş. Onlar gözleniyor olduklarını bilmiyorlardı. Bilmiyorlardı. Onlar gözleniyor olduklarını bilmiyorlardı. <coughs> Aynen that düşmüş. Neyi bilmiyorlardı? Aslında burada bir görünmeyen bir that var. Onlar gözleniyor olduklarını bilmiyorlardı. That'i ben yazabilirim, yazmaya da bilirim. O benim için joker bir eleman gibi düşünebilirsiniz. Oyundan sonra test deneklerine söylendi. Ne söylendi? To deactive. Ne yapmaları? Devre dışı bırakmaları. Devre dışı bırakmaları söylendi test deneklerine. Oyundan sonra. Şimdi bunlar bir oyun oynadı önce. Oyundan sonra oyunu kimle oynamışlardı? İnsansı robotlarla. Bundan sonra, oyundan sonra da test deneklerine robotu devre dışı, deaktif, devre dışı bırakmaları söylendi. But. Hiç üşenmeyeceğim. Her derste yazacağım. But, still, yet, nonetheless, nevertheless. Nonetheless, nevertheless ve however. Bunlar ne anlama geliyorlardı? Ama ancak. Ama ancak fakat yapıyorlardı. Bunlar bizim için zıtlık veriyorlardı. Zıtlık bağlaçlarımızda. Ama onların parmakları touched buton. Butona dokunmadan önce, onların parmakları butona dokunmadan önce robot ağladı, bağırdı. No, no. Be afraid of. Be afraid of korkmak. Be afraid of. Korkmak. Korkuyorum. Neyden? Karanlıktan korkuyorum. Beni kapatmayın demiş. Karanlıktan korkuyorum, beni kapatmayın demiş. Onların parmakları butona dokunmadan önce böyle söylemiş. Bu yapmış neredeyse tüm test deneklerini hesitate, tereddüt etmek ya da kuşkulu, tereddütlü.
Fiil hali tereddüt etmek. Ne yapmış? Test deneklerini neredeyse tereddüt etti. Orada kapatma anlamında. Kapatmayın anlamında. Off. Off haline getirmeyin. Kapatmayın anlamında. <coughs> Ve onların 14'ü. Bu onlar dediği kim? Buradaki them dediği yapı kim? Denekler. Güzel. Denekler. Deneklerin 14'ü refuse. Gel bunun eş anlamlarını yazalım. Refuse, reject, deny, decline, turn down ya da yazamadım. Turn down ya da abnegate. Bunların hepsi reddetmek anlamında. Reddetmek, geri çevirmek anlamında. Ne yapmışlar? Onların 14'ü reddetmiş to press. Baskı uygulamayı, yani basmaya, butona basmaya reddetmişler. Basmayı reddetmişler. Subsequently. Subsequently bizim için ne anlama geliyor? Afterwards. Afterwards. Ya da latterly. Sonradan. Sonradan ya da daha sonra. Sonradan ya da daha sonra. Latterly, şöyle bir şey söyleyeceğim. Latterly bir de formerly. Şimdi bu daha önce çıktığı için söylüyorum. İki tane olay verir. Birisinden ilk olay için formerly diye bahseder. İkinci olay demez de ikinci olay için de latterly, sonrasında, ikinci hani bundan sonraki, bundan sonraki olarak söyler. Tamam? Sonraki, önceki anlamında. Sonrasında, sonradan 8 test deneyi açıkladı. Explain, açıkladı. Ya da ben buraya clarify de diyebilir miyim? Ya da izah etmek anlamında explain ya da clarify. Ya da ben burada açıklamak anlamında, izah etmek anlamında account for'u da kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Ya da ben burada tell da diyebilir miyim? Ya da express. İfade etmek anlamında bunların hepsini kullanabilirim.
Açıkladı. 8 test deneyi açıkladı. Neyi açıkladı? Bak aslında burada yine bir düşmüş date var. That var. Onlar hissetti üzgün. Robot için üzgün hissettiğini açıkladı. Aslında buradaki çevirimiz böyleydi. <coughs> Robot için onlar üzgün hissettiğini açıkladı. Whereas. Whereas bizim için başka bir zıtlık bağlacı. İken anlamına gelen zıtlık bağlacı. Zıtlık bağlaçlarını biz sadece işte ama ancakla yapmayız. Ama ancakla tek başına bununla yapmayız. Sen ikenle de zıtlık yaparsın. Ama ancakla da yaparsın. Başka neyle yaparsın? While, whereas bunları orada kullanırsın. While, whereas. Eramenler de senin için zıtlık verir. Aksine tersine anlamları da. Bunların hepsi yani şuradaki but, still, yet, nonetheless, nevertheless giden while, whereas, although, even though, though, much as, in spite of, despite bunların hepsi although, even though böyle giden yapılar ya da unlike, contrary to bunların hepsi de aksine tersine olanlar da bize aslında bir şekilde zıtlık verirler. Neyin aksine? Bakayım bir ne yapması gerekiyor aslında? Benim burada özne zıtlığı bekliyorum. Burada 8 test deneyinden bahsetmişti. Sonra geldi 6'sı. 6'sı da söylemiş they did not wish to do something. Bir şey yapmayacaklarını söylemişler. Nasıl bir şey? Bak that deyip bu sefer onu açıyorum. Robotun istemediği onlara to burada aslında bizim nasıl yapılardan isim ve zamirlerden sonra kullandığımız bir to. İsim ve zamirlerden sonra kullandığımız bir to. Onların robotlara yapmasını istemediği şeyleri yapmak istemediklerini söylemiş. Altısı da. Sekizi robot için üzüldüğünü söylemiş, söylerken altısı da onlara ışık açabilir misin? Onlara robotun onlara yapmak istemediği şeyleri yapmayacaklarını söylemişler. Yapmak istemediklerini söylemişler. Göndereceğim Telegram'dan, merak etmeyin. Sonra devam ediyorum. Bilim insanları ayrıca da yapmışlar. Ne yapmışlar? Diğer takıma. Diğer takıma ne yapmışlar? Yapmasını işte yapmışlar bakalım diğer takıma bir test yapmasını sağlamışlar. Without. Without bizim için ne anlama geliyor? Sız, siz, madan, meden. Sız, siz, madan, meden. Ne olmadan? Ay yanlış yere çizmişim. Hiç kimse de söylemiyor.
Ben yazı yazdığım yere bakıyorum. Hiç oraya <laughs> bakmıyorum. Sız, siz, madan, meden. <coughs> Without ne olmadan? Robot ağlamadan, robot ağlamadan başka bir gruba, başka bir ekibe test yapmalarını sağlamışlar bilim insanları. Şimdi also bizim için şöyle bir güzelliği var also'nun. Senin için ya ekleme yaptırtır, senin için ya zıtlık yaptırtır. Also'nun cümlede böyle bir görevi var. Şimdi ya sana zıtlık yaptırtır, zıtlık bağlaçlarına götürür ya da sana ekleme yaptırır, ekleme bağlaçlarına götürür. Bakıyorum şimdi ben zaten test yapmıştım ama bunlara zıt olarak da ben şöyle bir şey söyledim. Robot ağlamadan başka bir takıma da test yapılmasını sağlamış. In this case, bu durumda test denekleri had no, sahip değildi probleme, shutting robot down. Robotu kapatma problemine sahip değildi. Yani böyle bir sorunları yoktu. Çünkü ben robot beni kapatmayın, karanlıktan korkuyorum dediğim zaman herkes kapatmayı reddetmişti. Ama robot ağlamıyorken böyle bir problemim yok dedi. Güzel. According to. E göre. E göre. Neye göre? Bilim insanlarına göre. It is deeply, derinden, derinden, derinden köklenmiş bizde, bizim içimizde derinden köklenmiş. Yani derin bir duygusu var gibi düşünebilirsiniz. Derinden köklenmiş. Sorularınızı birazdan cevaplayacağım. Bizim içerimizde derinden köklenmiş. That. Neymiş bu? Bakalım. Would rather. Bu would rather bizim için aslında past bir anlam değil. Bu tercih etmekti. Tercih etmek. Aynı prefer gibi. Tercih etmek anlamına geliyor. Root. Root şey. Köklenmek. Derinden köklenmek aslında. Burada ne yapmış? Yine pasif kullanmış. Derinden köklenmiş. <clears throat> Biz tercih edermişiz. Treat. Treat bizim için bir tedavi etmek anlamı vardı hatırlarsanız. Bir de muamele etmek. Muamele etmek. İkisinin arasını yazayım. Hem tedavi etmek hem muamele etmek anlamı vardı. Aynen öyle. Bir makineye ne olarak? Bir insan olarak makineye davranmayı tercih edermişiz. Bizim içimizde derinden böyle bir güç, duygu varmış. Güç demeyeyim de. Riskinden. Bak burada bir komparatif bir yapı var. Risk almaktan ne risk alıyoruz? Bakalım that deyip onu açıyorum. Something. Bir şeye. Nasıl bir şeye? Böyle Nasıl diyeyim? İnsansı böyle insan gibi bir şeylere davranmaktan ya da insan olmayan bir şeye davranılmış, insan gibi olan her şeye, insan gibi olan her şeye <coughs> insan olan bir şeye ya da öyle söyleyeyim, insan olan bir şeye insanlık dışı gibi muamele edilme riskindense biz tercih edermişiz. İnsan olarak bir makineye davranmayı tercih edermişiz. Anlaştık mı? Anladınız mı dediğimi? İnsan olan her şeye, something human, insan olan her şeye insan dışı davranma riskini almaktansa bir insan olarak makineye de bir insan olarak davranmayı da ne yaparmışız? Tercih edermişiz. Bir daha anlatalım. Karışmasın. Şuradan according to'dan bir kere daha söylüyorum. Şimdi burada aynı şeyler bir kez daha bahsedildiği için bir tık karışmış olabilir. Şimdi according to göre, bilim insanlarına göre bizim içimizde derinden etkilenmiş, derinden köklenmiş içimizde. Ne? Bak, that deyip onunla ilgili sana bilgi veriyorum. We would rather, tercih edermişiz. Neyi? Davranmayı. Bir makineye bir insan olarak davranmayı tercih edermişiz. Neyden ziyade? Bak aslında burada bir komparatif yapı var. Risk almaktan, nasıl risk? Bakıyorum, that deyip açıyorum. <coughs> Something, her şey, insan olan her şeye davranılan insan olmayan bir şey gibi davranma riskinden ziyade biz aslında bir insan olarak bir makineye davranmayı tercih edermişiz. İnsan olan her şeye insan değilmiş gibi davranma riskindense biz bir makineye insan gibi davranmayı tercih edermişiz. Anlaştık mı? Oturdu mu şimdi? Güzel. Bu riskten bahset. Bilim insanlarına göre böyle bir bizim içimizde derinden köklenmiş bir şey varmış. It seems that. Evet, yani kullanılır bizim içimizde aslında köklen, bir şeyde köklenmek olabilir. It seems that. It seems that bir kalıp, görünüşe göre anlamında.
Görünüşe göre. Görünüşe göre bizim reaksiyonlarımız, makineye reaksiyonlarımız are not very different. Farklı değildir. Neyden? Onlarınkilerden. Biz gösteriyoruz insanlara. Bizim insanlara gösterdiklerimizden farklı değildir. Şimdi burada aslında yine görünmeyen bir clause yapısı var. Bizim insanlara gösterdiklerimizden farklı değildir makineye gösterdiğimiz reaksiyonlar. Görünüşe göre. Ve biz davranmamalıyız. Davranmasak iyi olur, muamele etmesek iyi olur. Kötü bir şekilde, kötü bir halde davranmasak iyi olur. İnsan olsa da ya da makine olsa da. Yani ister insan ister makine olsa da kötü bir şekilde davranmasak iyi olur. Should bizim için aslında tavsiye, öğüt verir. Siz bunu melimalı olarak çevirdiğiniz an must'la karışıyor. Onun için bunu sesa iyi olur diye çevirin. Sesa iyi olur. Yapsa iyi olur. Davransa iyi olur. Bence iyi olur. Bak tavsiye veriyorum sana. Aynen öyle. Had better, ought to bunlar zaten should'la aynıydı biliyorsun ki. Should bunlar birbirinin ikamesi. Should, had better. Had better bizim için geçmiş bir yapı değil. Unutma. Bir de ought to. Bunların hepsi sesa iyi olur. Çok güzel bir paragrafmış bence. Çok zevkliymiş. Robotlarla ilgili güzel. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Ben de çok sevdim. Rica ederim. Şimdi bir subject to'yu soran vardı ders okurken onu gördüm. Bir yandan ben paragraf okurken bir yandan da sorularınızı okumaya çalışıyorum. Oradaki bir soru subject to bir şeye bağlı olmak anlamında kullanıyoruz. Yani buradakilerden çok daha farklı. Şurada subject için yazdıklarımız. In case durumunda, hani bu durumda var mı başka sorunuz?
Merak ettiğim hep aynı kelime gramer dönerken sınavda. Çünkü şimdi ben çevirirken evet size kolay geliyor. Siz şimdi böyle baş başa kaldığınız zaman şey geliyor size. Çok zor, karmaşık bir paragrafmış gibi geliyor. Çünkü mesela upuzun bir cümle. Neredeydi şu according to cümlesi? Biraz önce anlamadığımız bir cümle. Ha. Mesela according to cümlesi bak şuradan başlamış, şuradan başlamış, nerede bitmiş? Burada bitmiş. That'lerin içinde bir sürü yapı var. Cümle bak uzamıştı uzamış. Sen bunu tek başına kaldığın zaman çevirmekte zorlanabiliyorsun. Ama yavaş yavaş tek tek çevir. Öncekine bağlayarak gel. Zorlanmazsın. Bak kelimeler aynı, dediğin gibi gramer aynı. Zor bir şey yok. Used to, past mıdır? Used to geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahseder. Sabit değil günler maalesef ama bir hafta önceden yayınlıyoruz. Paragraf bunu atacağım. Down cümle sonlarında kullanılıyor. Onu da anlatalım. Had better or to modal mı? Evet, modal. Bugün bir tane. Şimdi ben yayın önerisinde bulunmayı çok sevmiyorum arkadaşlar ya. Şimdi buradaki şöyle çizeyim. Shut down. Shut down buradaki aslında. Shut down kapatmak anlamında. Burada o şekilde kullanmış. Yani cümle sonunda kullanılmasının bir şey değil. Shut down kapatmak olarak. Sevdeciğim çok teşekkür ederim. Telegram'ı da paylaştık. Oraya atacağız metni. Birazdan da ben YouTube'a yükleyeceğim. İnşallah güzel haberlerinizi bekliyorum. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Off'un ne anlamı var? Şimdi off bizim için ne yapar biliyor musunuz? Bir tamlama verir aslında. Sağdan toplayarak gelirsin off'u. Bakayım hiçbir off'un örneği var mıydı bu cümlede? İlla ki vardır off çünkü çok kullanırız. Bir de çevirilerinizi geliştirmek istiyorsanız bu şeylerden kaçmayın. Prep'lerden kaçmayın. Prep'ler aslında çok zevklidir. 4 tane prep sorusu çıkar, bir tane paragraf sorusuna bedel aslında düşündüğünüz zaman. Ne kadar zaman kazandıracak size, öyle düşünün. Paragraf okuyacaksın, 4 sorusunu cevaplayacaksın. Onun yerine 4 tane prep yapsan aynı soru sayısına bedel. Onların 14'ü. Bak ne yaptım? Of bize nın nin çevirisi verir. Nın nin çevirisi verir. Onların 14'ü. Çevirirken de bu şekilde yaparsın. Onların 14'ü. Tamam? Bu şekilde. Başka sorunuz yoksa ben şimdi paragrafımızı bu haliyle, üstüne yazılı haliyle kaydettim. Telegram grubumdan paylaşacağım.
Kendinize iyi bakın. Manner'ın fazla anlamı var. Yani fazlaca anlamı var. Yol, biçim, tavır, hep bu anlamları var. Burada kötü yol anlamında hani hiçbir şekilde kötü bir yolda davranmamalıyız. Kötü bir tavırda bulunmamalıyız. Tamam? YÖKDİL'ciler YDT paragraflara da bakabilirler. YDT'ciler de aynı şekilde YÖKDİL'lere bakabilirler. Rica ederim alan ayrımı yapmayın, sınav ayrımı yapmayın. Her şeye bakın, hepsini çözün. Bütün KPDS'lere de bakabilirsiniz. Paragrafları en azından okuyabilirsiniz. Alan sınav ayrımı yapmayın. Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.